Merhaba arkadaşlar, ben Serkan.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Jurassic Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümün maalesef yarıda kesildi. Bunun sebebi ise pilimin bitmesiydi arkadaşlar. Ama şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. En son neler yapmıştık arkadaşlar? Oradaki dinozorları temizleyip
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
şöyle silahlarımızı almıştık arkadaşlar. Ve şimdi eve gideceğiz arkadaşlar. Benim silahlarım tamam ve malzemeler de buldum. Bu malzemelerin çoğu benim işime yarayacak. Bu arada arkadaşlar birinci bölümde söylemeyi unutmuşum. Şöyle bir yer var arkadaşlar. Buraya silah ya da başka şeyleri koyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik ben can koyacağım. Bunun sebebini zaten anlayacaksınız birazdan. Şöyle bir laboratuvar var arkadaşlar. Bu laboratuvar yeni güncellemelerle eklendi oyuna. Eve gidip eşyaları bıraktığımız zaman arkadaşlar bu laboratuvara da gideceğiz arkadaşlar. Burada bir tane sandallı bir yer var. Bunun için kart mı ne gerekiyor? Öyle bir şey var. Ama bu eskiden kart gerekmiyor.
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Ve evet arkadaşlar eve geldik ve burada bir tane adam var. Oğlum buna niye gidiyorsun, bir dakika. Burada bir tane adam var. Araba tamir ediyor lan. Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar bizden takaslar istiyor. Ya takaslar dediğim şöyle göstereyim arkadaşlar size. Öncelikle buradaki şeyleri yaparak arkadaşlar, buradaki şeyleri, görevleri yaparak, hunt var işte bilmem ne, bunları yaparak arkadaşlar XP kazanıyoruz ve XP'lerle de arkadaşlar böyle mesela 20 XP'de bize 10 tane can şeyi veriyor. İkinci de kömür, üçüncü de şey filan böyle gidiyor, neler var. Oha abi, onda AVM var lan. Oha, bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Oy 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 oy. Bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. Şimdi
Mahmut Hoca, o da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca?
buna da bakacağız. Burada da bir tane adam var lan. Bir dakika. Sen nesin oğlum? Laboratuvar Alfa'dan geliyormuş arkadaşlar. Bu adam saldırıya mı öyle bir şey uğramış. Buraya kadar gelmiş. İşte bizden ona yardım etmemizi istiyor. Ben şimdi bunları bırakacağım arkadaşlar buraya. Bir dakika lan, bırakamadım. Şöyle bırakacağım bunları buraya ben. Balta işime yaramayacak şimdi. O yüzden şöyle koyuyorum bunları. Benim yemeğim yok, bir dakika.
Şöyle burada oluyor arkadaşlar her zaman. Size veriyor eğer girdiğinizde oyuna yeni. Şöyle su ve yemek veriyor arkadaşlar size. Benim pantolon falan var. Bu şey ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu önceki bölümde anlatmayı unutmuşum. Bunu arkadaşlar et getirdiğimiz zaman bu kurutulmuş ete çeviriyor. Kurutulmuş ette daha fazla sağlık ve açlığı giderebiliyor. Şimdi bunun için bunu yapmam gerekiyor benim. Bunun için arkadaşlar 5 tane metal mi lan bu, bakayım. Oğlum, yanlış yere girdim, bir dakika. Heh. Metal mi istiyorsun? Bakayım. Hayır. Metal istiyor ve 10 tane odun istiyor. Bende 10 tane odun vardı. Hemen alıyorum odunumu. Böldüğüm zaman kaça bölüyorsun lan? Bu ne oğlum? Şöyle yapsam. Tamam hadi böyle kalsın şimdi. 13 tane odunumuzu aldık ve şimdi bir dakika lan, ben daha kazma yapmadım değil mi? Evet. Ben kazmamı yapayım. 3 tane taş gerekiyor arkadaşlar kazma için. Hemen taşımı da alıyorum. Şöyle tamam. Bir de, oğlum yapmadım ki daha kazmayı ben. Heh. Tamam. Şimdi buradan bir tanesini kırayım şöyle. 5 vuruşta kırılıyor arkadaşlar. Kırılması da çok ilginç, böyle direkt dağılıyor etrafa. 3 tane metali aldım arkadaşlar. Oğlum, onu ben sandığa bırakmıştım değil mi? Aynen. Gidiyorum hemen. Bunu da yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü evim şu anda küçük bir ev. Ama ben bunları yıkıp arkadaşlar, bu duvarları yıkıp bu duvarları yıkmak istemiyorum şunları falan ama maalesef yıkmak zorundayım genişletebilmek için alanımı. Şimdi nerede lan onlar, burada. Güzel. Hemen yapıyorum. Oğlum almadım ben. Oho. Nereye bıraktım ben onları? Kafam karışabiliyor arkadaşlar bazen. Hemen yaptık bunu. Alıyorum buradan arkadaşlar ve buraya evin içine yerleştirmek istiyorum. Oğlum yerleştirsene, nereye bastım ben? Heh. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya odun koyduğumuzda hemen göstereyim size. 4 tane de odunum varmış ama neyse. Şöyle buralara koyuyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 3 dakika sonra bir tane verecek bize ahşap. Şimdi ben şu adamın görevlerine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Laboratuvara gidecektik normalde ama öncelikle kolay görevlerden başlayalım abi. Bunu istiyorum ben. Aldım mı bu görevi ben? Aldım galiba. Aldım mı oğlum görevi? Bakayım. Başka alabiliyor muyum? Bakayım. Oğlum buradan görevleri alamıyor muyum ben? Yoksa gidip kendim mi şey yapmam gerekiyor?
Tamam, gidip o çıkamıyorum ya, bir dakika. Gidip bir bakalım. Evet, böyle reklamlar da çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun çözümünde bakın şu anda dışarı çıkamıyorum. Bunun çözümü şöyle böyle yapıp böyle girebiliyorsunuz. Oyunun yorumlarına baktığım zaman bunu yani bilmeyen bayağı kişi varmış. Eğer oradan izliyorsanız buradan beni, selam olsun size de. Ve işte bu abi. Ve işte bu arkadaşlar. Sevinmemenin nedeni burada böyle bir şey geldi arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Hemen size söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi T-Rex var bir tane. Bir tane değil bu arada, iki tane var. Annesi ve babası. Yumurtalar var arkadaşlar. Bu yumurtaları eğer biz başarıyla çalabilirsek, evimize götürebilirsek. Şöyle bir alet var. Nerede o? Alet dediğim evet bu. Bunu yapabilirsek arkadaşlar. Bu arada bu malzemeleri verdikten sonra bu olmuyor. Tekrar malzeme istiyor sizden yapıldıktan sonra. Siz eğer bunu bitirebilirseniz yumurtayı kuluçkaya koyuyorsunuz ve sizin küçük bir dinozorunuz oluyor arkadaşlar. Buna şimdi gitmeyeceğim ama gitmekse de 26 dakika var oğlum. Buna şimdi gitmeyeceğim arkadaşlar. Laboratuvara gitmek istiyorum. Hemen. Laboratuvar yeni eklendi arkadaşlar güncellemelerle. 1-2 hafta önce mi ne eklenmiş. Buna gireceğiz arkadaşlar, bakalım. Ve burada bir tane helikopter var lan. Şimdi fark ediyorum. Bakayım. Helikopter var. Bunun için ne istiyor abi? Bizden bir şey istiyor ama şey pet diyor oğlum. Buraya galiba evcil <laughs> dinozorumuzla gidebileceğiz galiba. Bunlar arkadaşlar ne dersiniz? Bunlar bizim gibi ev ama bunlar botların evleri arkadaşlar. Kesinlikle burada olmuyorlar. Ve istediğiniz gibi siz oradakileri yağmalayabiliyorsunuz. Tabi eve girmek için balta lazım. Laboratuvar Alfa'ya giriyorum. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk defa sizinle birlikte giriyorum. Ama ben susamışım. Bir de acıkmışım. İki tane yiyeyim şunlardan. Tamam. Oğlum bir şey saldırmasından korkuyorum da ilk defa geliyorum. Ve etrafı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Burada bir şey var lan. Ha, şurada sandık varmış. Araba da var. Solda böyle yıkılmış harabeler bir şeyler var arkadaşlar. Aha, can şeyi çıktı ve bir tane ip çıktı. İp diyorum. Neydi lan bunun adı? Bandaj. Bandaj mı bunun adı? Neyse boş ver artık. Buraya giriliyor mu? Yok, girilmiyor, girilmiyor. Tamam, burası böyle. Sağ tarafta bir şey var mı? Sağ tarafta da bir şey yok. Orta bölgede var bir şey. Buradan geçemiyorum. Başka bir yer yok arkadaşlar. O yüzden orta bölgeden sadece geç. Ana, adamlar ölmüş lan aşağıda.
Ölmesi kardeşim. Bayılmış.
Aşağıda bakın. Şuradalar. Burada büyük bir kapı var. Burada da bir tane alet var. Buna dokunabiliyorum. Kapıya dokunabiliyor muyum? Hayır. Sadece buna dokuna... Ne oluyor lan?
Allah, hayır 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 abi abi ben böyle anlaşmamıştım ama ben böyle ya. Aa! Abi ben bunlarla hayatta savaşamam, güle güle. Abi o neydi? Lan dinozorlar gelmeye başladı. Lan 80 canım kaldı ya. Bir şey daha geldi. Ha, dropmuş. Bir şey daha geldi. Böyle bir şey geldi. Bu ne lan? Ha bu şey <clears throat> arkadaşlar dinozor bosslar olabiliyor. Ve biz de siz de onları gidip avlayabiliyorsunuz. Şimdilik şundan bir ben basayım. Bir daha gireceğim bakayım. O kadar dinozoru avlayabilir miyim? Hiç bilmiyorum. 4 tane sargı şeyim var. Bakacağım. Hala oradalar mı? Yoksa gittiler mi? Gitmişler. Ben buraya dokununca mı açılıyor? Ana kapı açılmış. Ana kapı açılmış. Hemen gidiyorum bakayım ne oldu. İnşallah içeride korkunç bir şey çıkmaz, korkuyorum ha. Allah, bu ne oğlum? Burada lan abi ya. Ben orada koridor var zannetmiştim. Haritaya bakmadım ki. Korkunç korkunç sesler geliyor arkadaşlar. Dinozor sesleri geliyor. Diğer raptorlar filan gitmiş abi. İçeri girmemişlerdir umarım. Çünkü o kadar raptorla hayatta baş edemem bence. Giriyorum. Bakalım 41'de enerjim kalmış. Burada kutular var. Ve burada bir tane adam var.
Neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Abi. Buralarda bir şeyler var ve bir tane daha adam var. Bir dakika onlarla
Yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok bu
Kapalı lan bunlar. Ne istiyorsun abi? Kutular eğer açmak istiyorsan bunlardan getirmen gerekiyormuş. Bunlardan getirmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. En büyük Allah Allah. Bunların içinde ne var ama göstermiyorsun ki sen. Bu adam ne diyor? Ne diyorsun oğlum? Bir şeyler diyor ama şu anda anlamadım arkadaşlar. Burada yine bir şey var. İyi ki bu sefer bastı ana dinozorlar gelmedi. Hadi oğlum. <laughs> O çok heyecanlıyım lan. Ve geldik arkadaşlar. Oha bu ne lan? Abi burada bir şey. Ananı arvadını. Abi dinozorlar var burada. Kapıyı kırıyorlar. Arkasın abi, kapıyı kırmasınlar bunlar. Burada bir şey var. Buradan geçiş yok. Oradan geçersem ağzıma sıçarlar bence. Vallahi öyle. Ben şunları bir açayım. Şurada arkada bir tane daha sandık var. Oğlum ne oldu lan, şey gitti. Açılma süre gitti, bir dakika. Kimse gelmiyor değil mi lan, korkuyorum bak. İlk defa giriyorum. Oğlum bu ne lan? Sesler gelip duruyor. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar.
Ne bulduysam toplayacağım burada çünkü baya önemli bence. Abi buradan bir şey çıkmasın, korkuyorum ya. Şöyle yavaş yavaş gitsem. Kapıyı kırmazlar değil mi? Kırar mılar? Kırmadılar. Burada kapılar var burada. Allah, burada da bir tane dinozor var kapının arkasında bu arada. Şunu açıp. Mutant mı? Bir dakika. Bakın yukarıda ne yazıyor? Mutant yazıyor. Buradaki şey mi o? Ben şunu bir açsam. Abi içeride bir şey geziyor ve mutant diyor ona. Mutant ne abi o? Bir dakika. Dinozor olduğuna emin miyiz onun? Kapıyı açsam. Açtım kapıyı. İçeride dolaşıyor. İçeride dolaşıyor. Abi ben buna saldırsam arkadan. Ne bu bu arada? Dön bakayım arkana. Buraya gelmez mi? Geliyor, Allah belanı geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Çok da koşmak istemiyorum. Bu gelecek mi bu arada? Vallahi durdu orada, durdu orada. Haritadan bakıyorum arkadaşlar. Size haritadan bakarak ne yaptığını görebilirsiniz. Abi bu ne yapıyor? Arkasından bir yaklaşsam bana. Ne bu bu arada? Oha, bu ne? Lan bu ne? Abi. Mutant kafasında Triceratops şeyi var. Kafası var. Hulk mı? Allahu Ekber. Kaç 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 kaç, lütfen kaç. Beni gördü mü görmedi. Gördü mü görmedi, gördü mü görmedi. Bu benim ağzıma sıçar. Cidden sıçar bu arada. Ben buna silahla da alsam. Oğlum koşma sesleri. Yeter lan, geliyorum, Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Kaç vuruyorsun? 21 mi? 21 çok fazla be abi. Bu beni öper, bu beni öper. Bu vallahi bu beni öper. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Aldım, aldım, aldım. Tamam aldım. Abi canıma bak. Abi canıma bak. İki tane bas, iki tane bas. Canım kalmadı ve isteyen şeylerden bir tanesi çıktı. Abi ben bunlardan kesmek zorunda mıyım o sandıkları açmak için? Mutant var diyor kapının arkasında. Ben şunu açsam. Abi. Diğer kapılar da açılıyor muhtemelen abi, çok heyecanlı bir bölüm oluyor. Al suları filan da abi. Lan bırakma şeyi sakın. Abi inşallah gelmezler buraya hiçbir şey. Ben şuna bir baksam, şunu koysam ben buraya. Canım kalmadı ya. Bunu atsam abi. Abi korkuyorum. Aa, bu ne lan? İki tane var hem de. Kaç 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 kaç. İki tane ne o bu arada? Mutant diyor. Silahı alsam ya da bunu alsam bu daha fazla vuruyor. Bununla ben bunu keserim bence. Bence keserim. Arkasından da alsam ben bunu. Abi iki tane var ya. Çok korkunç. Lan yanlış şeye bastım.
Kestim. Kesemedim. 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 Oğlum bunlar tank gibi bir şey ya. Vallahi tank gibi bir şey bunlar. Ne var arada onların kafasındaki? Ne lan o? Dinozor kafası da. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu mal gibi takılıyor orada. Gel lan buraya. Tam bunu da aldık. Can çıkabilir mi sizden? Oy, şeylerden çıkıyor. Bunların hepsinden bunlardan çıkıyorsa keserim ben bunlardan. Aç bakayım. Vallahi çıkıyorlar. Abi her şeyi yedim de başka canım kalmadı benim ama. Ben başka çıkarsa nasıl savaşacağım? Oha! Abi bir tane daha silah çıktı ve USB bir tane de demir çıktı değil mi? Aynen. 7 diyor. Abi tarayabiliyorsun, çok iyi. Ben bunlarla alırım uzaktan. Vallahi, vallahi alırım burada. Orada bir şeyler vardı. Aynen var bir şeyler. Ne var orada? Abi kapının arkasında bir sürü var. Mutant var. Geliyor. Abi bu ne? Dilophosaurus kafası var adamda. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alırım alırım. Tamam aldım. Bu arada ana level atladım. Abi çok ihtiyacım vardı cidden. Level atladım. Canım yenilendi. Bunlar açıldı, çok iyi. Bundan bir şey çıkmadı mı ya? Yapma be. Bir şey çıkmasını ümit ediyordum bu arada. Bu arada tek bir mutant yok galiba. O yavaş yürüyor. Şu tank gibi şeylerden mi o bu arada? Mutant diyor. Bu kapının arkasındakilerden galiba. Bu tank gibi şeyden mi? Tank gibi şeyse bu yavaş yürüyordu çünkü. Bunu ben alabilirim bence tank gibiyse. Aynen. Allah abi bu yavaş yürüyordu. Ben şuraya bakmış mıydım ya? Bakmışımdır diye hatırlıyorum. Evet abi bakmışım ya. Buna da bakmıştık değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü mutant var ve şurada da bir tane mutant var. Bir tane burada. Bir tane diye düşünüyorum. Bir tane de Hulk var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen burada. Hulk'ın ne olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Ay bir şey var orada. Pterodon mu ne? Pterodon mu? Nasıl Pterodon lan? Bakayım. Gel. Abi Hulk'mış ya. Pterodon nereden çıktı? Pterodon şu uçan dinozor arkadaşlar. Ondan şu anda biz hiç görmedik ama onun insan kafalısını göreceğiz herhalde. İnsan kafalı değil de dinozor kafalı daha iyi olur. İnsan vücutlu dinozor kafalı değişik mutantlar. Ayda öleceğim, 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 öleceğim. Ve tamam. Ne çıktı? Bu şeyden çıktı yine. Bu en şeyli mi abi? En sondaki şeyden mi? Bir dakika şunları ben bir alayım. Zamanı gelmiş. Bakayım. Tamam. Şunları ya. Yer kaplamasın boşu boşuna.
Tam suyu falan var. Şunu koyacağım şimdilik. Ve tabancamı kullanacağım artık. Çünkü diğer silahın mermisi bitmeye başladı. Abi şuradakinin yani bir tane olduğunu ümit ediyorum. O yüzden açacağım kapıyı abi. İki taneymiş ya. İki taneymiş ya. Alabilir miyim acaba? Abi şu ne? Bir dakika, bu ne lan böyle? Swager. 160 canı var. Vay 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 vay. Ben bunlara sıksam abi. Acaba alabilir miyim lan? Şu mutant zaten yavaş yürüyor. Yok, vuramıyorum ki. Mutanta vurma abi. Nasıl bir şey lan bu böyle? Ayda. Hayır, yanlış yere girdim ben. Abi. 7 mi vuruyorsun lan? Oğlum 7 vuruyorsan ben seni alırım. Mutant kaç vuruyor? Onu bilmiyorum. Bak vur bakayım. Abi mutant 17 vuruyor. 160 canın var da ben de seni bir şey sandım ya. Şöyle şunu üçünü de yiyeceğim abi maalesef. Başka can şeyim kalmadı benim. Tabancam bitiyor. Silahlarım bitiyor. Şimdilik beyzbolu kullanacağım abi. Lan oğlum. Lan neye basıyorum ben ya? Al şunu artık. Heh. Gel bakalım. Gel bakalım dediğimde kimse yok aslında. Burada ne var? Burada da o şeyden olsun lütfen. Ondan galiba 10 tane falan getiriyorduk en düşükünden. En fazlasından da 20 tane getiriyorduk. Galiba diye düşünüyorum. Bu boyalar ne işe yarıyor abi? Alayım bari. Yeşilden mi alayım? Neden alayım artık bilmiyorum. Abi bir şey atmam gerek benim muhtemelen. Şimdilik şunları açacağım abi ben. Başka bir de şunları atabilirim de bunlar biraz işime yarayabilecek şeyler aslında. Ay bana bir can verseniz be. Şuralar aslında bir şey yok gibi duruyor. Pterodon Swage. Galiba Swage var arkadaşlar bunun içinde. Kaç. Run. Run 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 run. Kaç abi, cidden kaç. Bu Pterodon mu var bunun içinde? Abi ama ben bir şey yapmamıştım ama. Oğlum Predator'muş ya. Pterodon diye okudum ben onu. Ölüyorum bu arada. Ölüyorum. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bunlar beni öpecek. Kaç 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 kaç. Diğeri yavaş yürüyor. Ben bunu keserim. Gel. Kesemezmişim. Vallahi kesemezmişim. Abi kaç kaç kaç. Lütfen kaç, lütfen kaç. Abi tükürüyor lan. Dilophosaurus gibi tam da 3 canım var. 3 canım var. Kaçar mıyım? Kaçar mıyım? Kaçar mıyım? Kaçtım. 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 İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Abi 3 can bakıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz. 3 canım var abi. 3 can. 3 can nedir ya? Bakayım ben onlara. Ne istiyordun? Abi ben en şeylisini almışım ya. Neydi bunun adı? En sonuncusundan veriyormuş bana. Yani şundan. Evet. Bu en yükseği. Şundan 10 tane istiyor ama bundan da çıkması zor herhalde. Bana en düşükünden çıkıyor ama ben bunları göremiyor muyum ya? İçinde ne var merak ediyorum. Abi benim canım o kadar düşük ki şu anda. Yani üfleseler ölebilirim.
Benim başka bir şeyim yok değil mi canımı doldurabilecek? Yok. Ben çıkayım o zaman arkadaşlar, buradan eve gidelim. Evde ne olabilir abi? Evde çok bir şey yok canımı doldurabilecek. Her şeyi almıştım galiba canımı doldurabilecek. Evet şimdi abi lütfen bana dinozor melodor saldırma. Var mı burada bir şey yine? Bakayım. Almıştık bunu da neyse. O zaman eve gidelim arkadaşlar bakalım. Tabi başka bir yer çıkmamışsa ona da gidebiliriz. Şöyle şunu buraya alayım da yanlışlıkla falan basarım falan. Nerede durabilir ki? Şöyle dursa. Ha. Şey gelmiş abi. Dinozor yumurta şey gitti değil mi lan? Gitti. Maalesef gitmiş. Şurada tamam abi ben drop'a gidebilirim. Drop'a gideyim ben ya. Canım zaten bayağı az. Dinozorların arkasından gelip tek atabileceğimi düşünüyorum. Ve evet sonunda geldik arkadaşlar drop'a. Hemen içeri giriyorum. Oho 58 enerjim kalmış. Bu kadar da şey olmaz ki be. Ve geldik arkadaşlar derken direkt bir dinozor karşıma çıkması çok da güzel bir şey değil bu arada. Şöyle 18 canım olsun abi. Şuradan yavaşça yaklaşıp saldırabilirsem alabilirim bence. İnşallah şey değilsindir. Tamam. Abi bu şuna ben geberteyim ben. Bu çünkü yalnız takılıyor. Hemen bunu da keselim. Çat. Zaten içinizden artık çıkabilecek çok güzel şey olarak et diyecektim ki çıktı. Alabilir miyim? Aldım aldım aldım. Kaç kaç kaç. Canım hemen doldur abi. Hemen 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 hemen. Tamam koş. Koş drop'a drop'a koş drop'a koş. Koş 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 koş. Oğlum bu ne lan? Ha zebraymış. Unuttum artık. Drop'un yanında dinozor olması gerekiyordu ama yok abi. Lütfen güzel bir silah ver bana. Ne verdi? Oo. Oy. Lan bırakma şunları sakın. İp gel abi. Şunu da alabilirim aslında. Bunu da alabilirim de. Neyi yerine atsam ki? Bunlardan zaten bir sürü bulunuyor abi. Zaten demir de bizim evde bayağı var. Oğlum ben niye aldım bunun yerine? Heh. Demir de bizim evde bayağı var abi. O yüzden bırakıyorum şimdi. Bunun hasarı kaç? 27 mi? Bundan da fazla mı? Aynen. En fazla şu anda arkadaşlar güçlü vuranımız bu. Ve canı da yüksek. Yani çok kullanılmamış derken Velociraptor bir de şey var. Buna tek atabilir mi lan acaba? Çok merak ettim bak. Tek atamadı, tek atamadı. Kaç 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 kaç. Bir dakika lan, seviye atlarsam canım dolar. Seviye atlarsam canım dolar. Lütfen canımı doldurur musun lütfen? İşte bu abi. Tam da planladığım gibi oldu. Canım doldu arkadaşlar. Hemen şuna da gideceğim. Ufak bir sorundan sonra videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. En son şunu kesecektik. Hemen ona doğru gidiyorum.
Şöyle bir şekilde Velociraptor'da en son. Hemen bunu kesiyorum. Buna tek atarız muhtemelen, aynen. Tabi ona tek atamadık da neyse. Çok güçlü bir silah bulduk arkadaşlar. Bu bizim bayağı işimize yarayacak. Orada ölü bir zebra varsa abi bu muhtemelen kaplandır diye düşünüyorum. Değil mi? Kaplansın sen. Aynen öyle. Geliyorum. Oğlum ya abi eğilmen gerekiyor. <laughs> Oha, uçtu lan. Neyse. Şimdi başka var mı dinozor seviye atlamak için? Aynen varmış. Şöyle benim kıyafetlerim kırıldı bu arada. Abi nasıl görüyorsun beni artık ya? İçinde ne var lan? Evet tamam. Canım bir fullensin de. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. Evde malzemeleri bırakalım ve laboratuvara tekrar geri dönmeyi düşünüyorum. Can bulabilirsem kendime laboratuvara tekrar geri dönmek istiyorum. Bir şey geldi yine. Ne geldi? Bu ne lan? Ha, takas yeri abi. Takası istemem şimdilik. Eve gitmek istiyorum. Hemen şöyle. Yürü eve. Şu anda bizim en işimize yarayacak şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Eve gittiğimiz zaman arkadaşlar bizim en işe yarayacak malzememiz balta olacak. Çünkü baltayla şeye gidebiliriz. Hala bu adamlar burada abi, değil mi? Bakayım ben bunun görevini yapmış mıyım? Yapmamışım değil mi? Şöyle neyse. Buradaki bir adam var. Bu kim lan? Sana yardım edebilirim diyor. Kamp area'dan geliyormuş. Kamp area'dan geldiğini sadece anladım arkadaşlar. İyi İngilizcesi olanlar şu anda bana <laughs> sövüyorlar yanlış çevirdiğim için. Yanlış çevirebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın, benim İngilizcem yani iyi değil, onu bir söyleyeyim. Yani pek iyi değil, onu söyleyeyim. Şimdi abi şunu zaten direkt kırılmak üzere. Bunlar da zaten yani bu da zaten kırılmak üzere abi. O yüzden bunları yanıma alacağım. Çünkü yani işlevini yapsınlar, sonra da kırılsınlar. Hem zaten alacak şeylerimiz olur. Tahtamız burada. Abi boya nasıl kullanıyor bu arada? Ha, şuradan. Evet. Benim ne boyam var şu anda? Yeşil boyam var değil mi? Buraya atmam gerekiyor. Yeşil boyam var. Aa, 5 tane istiyormuş. 5 tane boyayla bunu yeşile boyayabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi abi benim can dolduracak şeyim olarak şundan var. Ben şunları bir toplayayım. Gidebiliriz laboratuvara bu arada arkadaşlar. Tekrardan gidip bir şeyler toplayabiliriz. Çünkü bayağı bir şey var abi. Bayağı bir odaya da girmedik arkadaşlar. O yüzden toplayabiliriz. Şimdi ne kadar meyve toplayabilirsem toplayacağım.